Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın elimde Çin kurdu var. Şimdi bu Çin kurtları dipli yemli e, takımlara nasıl takılır? Elimizde şiş olmadan, fazla edelim ki şişimiz yok. Ve e, direkt takmak zorundayız. Bunu nasıl takarız? Hemen onu size bir kısa bir video halinde göstereyim arkadaşlar. Öyle bir çekelim. Oltamızı, iğnemizi yanımıza doğru alalım arkadaşlar. Bir tutabilirsem hayırlısıyla. Arkadaşlar iğnemiz bu. Görüyor musunuz? Şöyle göstermeye çalışayım size. Evet. Fudo elli bir sıfır bir üç numara arkadaşlar. Şimdi Çin kurdunu alıyoruz arkadaşlar. Bakın. Gördünüz. İğne de burada. Hafifçe ağzından sıkıyoruz böyle küçükçe. Hemen buradan geçiriyoruz arkadaşlar iğneyi. Kafa bölümü sert olduğu için bunun biraz zor geçiyor. Ama geçecek eninde sonunda. Evet, şu anda geçirdik arkadaşlar. Böyle yavaşça ileriye doğru arkadaşlar itiyoruz. Kullanacağımız kadar kurt için. Evet, geçirdim ben. Şimdi bu fazla kalan kısmı da arkaya doğru attım arkadaşlar. Şimdi bu size göstermek için yaptığım bir iğne takımı olduğu için bunu kurdu tam olarak takacağım arkadaşlar. Göstermeye çalışayım kardeşlerime. Hemen buradan tutuyoruz arkadaşlar. İğnemizi hemen yem şişiyle, pardon yem ipiyle tatlı sert olacak şekilde iğnenin ucuna gelmeyecek ve hayvanın aerodinamik yapısını bozmayacak şekilde yavaşça sarıyoruz arkadaşlar. Daha sonra fazla kalan da böyle bir sarın arkadaşlar. Hayvanın yaşama alanına izin verin biraz da. Ve bir tane kuyruk mutlaka oynayıp dursun arkadaşlar. O çünkü balığın dikkatini çekecek. Görüyor musunuz? Şuna bakar mısınız? <laughs> Evet. Yem şişi olmadan iğneye kurt bu şekilde takılıyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Atacağız. İnşallah eşkıyalar gelecek buraya. Haberiniz olsun. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.